Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Kingdoms'ın ikinci partiyle sizlerle beraberim arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim. Birçok şey oldu. Hemen kısaca size anlatmaya başlayayım arkadaşlar. Şimdi evet, gördüğünüz üzere bayağı bir değişiklik oldu burada. Size dediğim gibi şeker kamışlarını yani biraz elimden geldiği kadarıyla büyüttüm ve sağda göreceksiniz arkadaşlar 71K paramız oldu. Ve buraya bir tane beylik satın aldım. Nasıl oldu bu işler? Size kısaca anlatayım arkadaşlar. Şimdi spawn'a gidelim. Size yeni başlayan arkadaşlar için bir taktik göstereceğim. İlk başta nasıl claim alabilirsiniz. Şimdi buraya geldik. Burada Büyük Çöl diye bir yer var arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Zaten çok kişi olmuyor. Şu an zaten ben yapmayacağım da size gösterme amaçlı arkadaşlar. Burada işte örümcekler var. Siz bu örümcekleri kestiğiniz üzere size belli bir meblağ veriyor. Mesela bakın, bir örümcek kestik 44 dinar verdi. Ya para yerine size bazı itemler de, değerli itemler de verebiliyor. Şu an benim bir MS'im var arkadaşlar. Çözemedim. O yüzden şöyle bir öldüreyim. Bakın yani kısa bir sürede para kasabiliyorsunuz. Ben böyle burada kasıla kasıla 15K yaptım. Şöyle direkt spawn'a gidelim. 15K yapınca da direkt farm beyliği satın aldım. Claim değilmiş artık bu. Burada yani claim diyerek geçmiyormuş. Şimdi dilerseniz bir beyliğimizin oraya gidelim. Irene dedi. Irene pardon. Daha sonrasında arkadaşlar burayı diktim. Şu an iki kat çıktım sadece. Sizlerle beraber bu videoda yaparız diye. Çok da şey yapmadım. Şimdi böyle burada işte ağaç kastım biraz. Tekrar ektim. Kırmaya üşendim baltamız güçsüz diye. Daha sonrasında yani bu para tamamen neyden geldi? Toprak kastım arkadaşlar. Ağaç kastım. Ağacı pazara eklemeyi öğrendim. Aynı Metin 2 gibi olmuş arkadaşlar. Pazar kuruyorsunuz. Direkt sizden çekiyorlar itemi. Toprağı da aynı şekilde birkaç stekte 10 stekte toprak kastım koydum. Keşke toprakları satmasaydım. Ve artık arkadaşlar bu gördüğünüz iki beylikli yer bizim 17 kat. Bazı yerlerinde çarıklar, çürükler var. Ama şu an burayı ellemeyeceğim zaten. Yan getiri olsun diye yaptım, burayı satın aldım. Biz buraya kendi beyliğimizi kuracağız arkadaşlar. Orası hep arka planda kalacak. Biz böyle buraya doğru ilerleyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi ne yapalım sizler? Önce istiyorsanız şu şeker kamışlarını bir hızlıca toplayayım arkadaşlar ben.
Evet arkadaşlar, şöyle topladım. Yani gördüğünüz üzere bayağı bir fazla çıkıyor. Şu an bu az hali. Ama dediğim gibi ben burayı bir 20 beylik falan çıkarttığım zaman, çıkartmayı düşünürsem alt katı böyle geniş yapacağım. Yani bir sonraki yerlere alt katına ekim yapmayacağım. Şeker kamışı yapacağım ki kırdığımda çiftçi otomatik olarak toplasın arkadaşlar. Ya da yani öyle yapmayı düşünüyorum belli bir kısmını. Gerisini normal yapacağım zaten. Şimdi ben buraya geliyorum. Bunları hızlıca şöyle buraya geleyim. Toplaması açık. Şöyle Shift Q, CTRL Q ile atayım arkadaşlar bunları. Chest'imizdekiler şimdilik durmasın. Onları da atalım. Şöyle. Yer kaplamasın çünkü buraya toprakları alacağım. Daha sonra şunu tohumu falan buraya atabiliriz. Şimdi bunlar böyle dursun. Yani şu elmas kürekler neyin necisi derseniz arkadaşlar. Şöyle ki videonun başında zaten 6 tane elmasım olduğu görüküyor ilk videoyu izlerseniz hani. Ya gene mi geldin oğlum sen ya? Şimdi böyle işte elmas kürekte kastığım topraklar burada. Şöyle şunları çevirelim. Şu an yukarıya ilk su yerlerini yapacağız ama öncelikle de taşımıza ihtiyacımız var. Şurayı bu ilk claim'i üçer boşluklu yapıyorum arkadaşlar ben. Diğerlerini ikişer boşluklu yapacağım. Bu arada ilk videoda piston sınırından bahsetmiştim. Burada pistonla alakalı Allah hiçbir şey yokmuş arkadaşlar yani. Pistona gerek yokmuş daha doğrusu, öyle söyleyeyim size. Gayet güzel yani bu şey. 10 numara 5 yıldız kardeş. Şimdi şöyle su yerlerini ayarlayalım. Anam. Niye öyle oldu la o? Güzel çıkış olmayacak bir süre ama yapacak bir şeyimiz yok kardeş. Şimdi öncelikle sizlerle beraber burayı yapalım ikinci bölümde. Zaten ben sizi sıkmamak adına diğer bölümlerde de arka planda çalışacağım. Burayı 6 beyliğe çıkartırsak ilk etapta bizim için yani günde 15, yani günde demeyeyim de saatte 15K falan kasmayı düşünüyorum. 15K da saatte çok az ya. Dakikada 15K olur mu acaba? Onun için ne kadar yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bileniniz var mıdır? Şimdilik böyle yapacağım arkadaşlarım ben.
Böyle su yerlerini buralardan su akıtacağım ki tarlamız bozulmasın. O yüzden daha fazla tek blok haline insin diye yapıyorum bunları. Siz de oynarken bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi siz daha iyisini biliyorsunuzdur. Ben yeni başladım da. Şimdi son yerimiz kaldı. O da burası arkadaşlar. Hızlıca burayı yaptım. Dediğim gibi bu alanı komple düzleyeceğim. Bir an önce de şeye geçmek istiyorum yani açıkçası. Hop şuradan geçelim. Siz söyleyin adını. Elmas küreklere vesaire, ametistlere falan geçmeyi düşünüyorum. Şimdi böyle yaptık. Bize ne lazım biliyor musunuz? Bayağı bir şey lazım yani. Şöyle 16 girdik şifremizi. Çapa lazım. Çünkü niye çok çabuk kırılıyor. 6 tane çapa idare eder bizi. Ya olmazsa yaparız. Şöyle sandığımıza atacağım ben. Bu üzerimizde dursun. Bunlar lazım olacak şeyler. Şimdi böyle bir toprakları alacağım bir daha kat çıkarsak diye. Bu video biraz uzun olsun. Diğer video çok kısaydı arkadaşlar, farkındayım. Şöyle kovamızı da alalım. Bu suları şimdi bir üst kata taşıyacağız hepsini. Şöyle alacağız. En yukarıdan sarkıtacağız mesela arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca bunları bir yapayım, geri geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi yapacağımız yere geldik. Öncelikle akşam oluyorken şöyle rastgele meşaleler yerleştirmek istiyorum bu tepeye ki karanlık olmasın. Şuraya da, şuraya da hızlı hızlı bir yerleştirelim. Ortaya bir yere de kattık mı günümüz aydın olsun arkadaşlar. Bir de şuraya. Şimdi yapmamız gerekenler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Köşeye de baz alırsak eğer şöyle yani ekeceğiz. Böyle yapıp yapıp ekeceğiz. Şimdi ben köşeleri niye böyle yapıyorum? Çünkü şu an köşelere su yetmiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle öncelikle yapıyorum yettiği yere gelene kadar, sonra tak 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 şöyle çize çize gideceğim yani. Olay budur. Anladınız mı arkadaşlar? Çok hızlı bir şekilde kat çıkarım ben buraya. Yani umarım bir 50-60 kat kadar yaptığımızda bile işliyordur. Öyle bir şey yoktur. Yani sonuçta orada çıkacak ve çiftçi kendi satacak.
50 kat yaptığımız arkadaşlar, konuşamadım. Neyse 50 kat yaptığımızda 25'inde dursak bence yarı yarıya hepsine etki eder diye düşünüyorum. Ha bakın bozuluyor burada. Hemen şurayı o zaman böyle yapacağız. Bozuluyorsa şöyle tamamdır. Çok basit yani yapımı, ben de öğrenmiş oldum. Tabi bunu biz normal şeyde biliyorduk da işte size gösterme amaçlı diyorum ben. Çok hızlı bir şekilde bu katı bitireceğiz bile yani, bakın. Bu sizlerle beraber belki birkaç katta toprağını çekeriz. Ondan sonra videonun sonuna geliriz yavaştan. Çok yeni başladık ama size yaptığım şeyleri falan tanıttım. Genelde bu tarz ilerlemeyi düşünüyorum ama sizin aklınızda yani fikirler varsa bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İşte şunu yapsan daha iyi para kasarsın vesaire gibisinden. Daha iyi olur yani, video seyri açısından güzel ilerler. Hem siz de izlerken keyif alırsınız daha çok. Bakalım, durum bundan ibaret şimdilik. Şöyle hızlıca yapalım burayı da. Yani saatlik ne kadar üretiyor bilmiyorum. Bu arada baktım saatlikte ama saatlikten dediğinden daha fazla getiriyor yani. O K falan mı acaba, yok 200K civarı falan mı diye düşünüyorum ben. Büyük ihtimalle bana öyle geliyor arkadaşlar. Şu an burası bitti. İkinci kata geçelim yapacağımız. Hemen şurayı da şöyle ışıklandıracağız. Şöyle geldik. Şuraya bir ışık. Şuraya bir ışık. Şuraya bir ışık. Hemen tik tak arkadaşlar. Yani ben bunu video arasında normalde yapacaktım. Video içeriği olsun diye arkadaşlar yapmadım. Şimdi şeyimiz de kırıldı. En azından video içerisinde de nasıl yapıldığını görün istedim. Yani güzel oldu bence video. İlerleyen bölümlerde malzemelerimiz yani aletlerimiz geliştiği zaman oyun keyfi daha bir başka çıkacak yani. Hızlı kırabileceğiz her şeyi. Size oyunu iyice öğrendiğimde nasıl para kasılır videoları da çekerim bu arada isterseniz.
Neyse çok uzatmadan şuralarda yapalım hızlıca. Bu böyle yapınca sanırım 5 kat oluyordu. Bakalım 5 katta bize, yani şu an göremeyeceğiz ama diğerki videoda saatlik ne kadar getirdiğini açıklarım arkadaşlar. Ona da bakarım yani. Şu an bile bakın durduk yere para akışı sağlanıyor videoda. Çünkü otomatikman arkadaki iki tane yeri ben şeye koydum. Bu depolanıyor şu anki yaptığım yerdeki çıkanlar. Şu iki tanesi direkt satılıyor arkadaşlar. Para gelsin diye bir yandan hani şey yapacağım ya, ben buraya sürekli farm dikeceğim beyliklere. O yüzden her 15.000 geliyor yani her farmın parası şimdiden çıkıyor. Tek sorun yani toprağa kasmak. Yani böyle giderse toprağı da satın alırım büyük ihtimalle. Sürekli para gelirse. Burayı bir 50 kat yapalım bakalım bize ne kadar getirecek yani. Umarım fazla getirir ki. Lan yanlış yeri yaptık. İnşallah fazla getirir. Dakikada mesela dakikada 10.000 civarı ben para getirecek bir yer yapmayı düşünüyorum. Dakikada 10.000 gelse bence gayet iyi bir rakam. Siz ne diyorsunuz? Şu an bile belki yapsak gelecek bir claim'den 50 kat yapınca. Şimdi şöyle şuradan devam edelim. Çok basit yapım zaten. Diğer videoda yanına iki bir beylik daha geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Şaşırmayın yani gördükten sonra ona göre. Çünkü ben böyle bu tarz oyunları oynamayı seviyorum arkadaşlar. Şimdi tamam oğlum, çok hızlı ilerlemiyor muyuz? Hadi bakalım. Bence gayet yeni başlayan birine göre çok hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Siz de daha fazla böyle videosunun gelmesini istiyorsanız Kingdoms'un like atarak ve yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca tekrar reklamımızı yapmamıza göre geçebiliriz videomuza. Hop, kırıldı çapamız. Hızlı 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 hızlı. Şöyle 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 şöyle. Biraz lag var arkadaşlar. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ama bu aralar çok lag oluyor bende. Anlamış değilim yani neden olduğunu.
Şu an bunlar hızlı büyümüyor yani, bunların büyümesini bekleyeceğiz şey için yani saatlik geliri öğrenebilmemiz için. Ama sıkıntı yok arkadaşlar yani. Bakalım. Şu arkamda gördüğünüz yer arkadaşlar bu arada 17 kat falan sanırım. Böyle 1, 2, 3 burayı sayma, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15 yani 16, 17 aşağıya ve şurayı saymadım. Orayı ne diyorsunuz yani orayın tüm katlarını düzenleyip de orayı da daha verimli bir hale getirebilir miyiz sizce? Getirelim mi? Onun üstüne kat çıkarak devam edelim mi yani oraya da? Yani yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar bu tarz şeyleri. Ne oldu? Tamam. Geldi. Sıkıntı yok. Şimdi hızlıca koyalım bunları da. Zaten şu başlar hemen çözülecek. Şunları ekeyim. Hop. Çok hızlı bu arada. Keşke kabak bulabilseydik ki kabak yani daha güzel olur. Çünkü bu da blok halinde steklendiği için çok az bir mali şeye gelmiş oluyor yani. Kabak daha pahalıya oluyor. Eğer ki kabak bulabilirsek bir sonraki şeyini claim'i beyliği diyeyim daha doğrusu. Claim değil artık. Beyliği şey yaparız. Kabaktan devam ederiz. Çünkü kabak daha mantıklı bunu yapmaktansa. Tek tek olsa bu daha mantıklı. Çok verecek sürekli. Ama duruma göre bakacağız tabii ki. Şimdi hızlıca 3. katı da bitiriyoruz. Ve burası 5 katlı oluyor. Güzel bir para getireceğini düşünüyorum yani. Şimdi şöyle bir aşağı inelim biz. Hih, Allah kahretsin, düştük. Oğlum siz ne geziyorsunuz lan burada? Öldü. Şunların da barutunu biriktiriyorum yani, ne olur ne olmaz pahalıdır. İksir yapıp vs atanlar falan var diye. Şunu da keseyim ben bir. Arkadaşlar bu zombiden patates düşürdüm. Bu olgunlaşmış mı lan videodayken, şunu da dur. Olgunlaşmış bir an var ya, korktum yemin ederim. Bununla da güzel bir şey yapacağız arkadaşlarım. Bu videoda ne kadar çok arkadaşlarım dedim la. Neyse bir dememeye çalışayım. Şimdi şöyle beylik yazalım. Size göstereyim arkadaşlar. Bak gene dedim. Neyse. Şimdi arkada gördüğümüz 2 ile 3 arkadaki yerin şeyi. Yani bu saatlik üretim 1183 adet, saatlik kazanç 266 lira diyor ama bu bundan daha fazlasını veriyor. Yani ben anlamadım neden böyle gösteriyor da daha fazlası geliyor.
Yani günlük kazanç 6,5 diyor. Ben burada dursam bak videoda bile neredeyse hemen hemen 3-4K falan kastık. Yani bunların çok doğru gösterdiğini düşünmüyorum ben. Bak 28.000 üretiyor günlük, 29.000. Bu günlük 7K üretiyor. Bu ilk yaptığımız yer. Şu anki yaptığımız yer şurası. Yani şurası 1, 2, 3, 4, 5 katlı oldu bakalım. Bunların tamamı büyüyünce bize ne kadar para getirecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Lag bizi şey bırakmıyor, rahat bırakmıyor. Lagımız düzeldiği zaman yeni serinin devamı gelecek arkadaşlar. Yani like atıp kanala abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.